Evet, bu dil listesiyle ilgili bir değişim var da dört tane yeni dil eklenmiş arkadaşlar. Eklendi. Onlar da aslında bir tanesi Esperanto. Türkçenin kendisi Letonca ve Litvanca, toplam otuz üç yapıyor, evet. Burada şimdi alfabetik liste olarak sayalım mı? Daha doğrusu öğrettiğimiz dilleri sayalım ki buna aslında Latince ve Esperanto ekleyince on dokuz yapıyor, evet. Latince ve Esperanto arkadaşlar. Şimdi evet, ilk beş sıradaki dil bunlar: İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Almanca, İspanyolca. Burada daha çok İskandinav dilleri var, evet. Norveççe, İsveççe, Danca, İzlandaca, Hollandaca, yine biraz daha az gündeme gelen Portekizce, Rumence, Yunanca, ee, evet. Polski, Lehçe yani Türkçesi, Çeştina, Çekçe, Slovenşçina, Slovenya'nın dili yani Adriyatik'teki ülke, Hırvatska. Şimdi on iki tane de normalde öğrenme, öğretme listesinde olmayan, normalde bildiğimiz diller listesinde olanlar var. Latince yeni katıldı. Evet, on, on dokuz dilden birisi.
Neler demiş peki?
Yani Boşnakça, Lüksemburgiş, Makedonyan, Ruski, Slovençina, Slovakya'nın dili. <clears throat> Evet ya, şimdi hatırladım galiba yeni iki dil şeydi, Slovak ve Latin. Yani aslında Esperanto'ya gerek yok. Esperanto öğrenecek ne bileyim durum var mı insanların? Slovak, <coughs> Esperanto, evet derken şimdi alfabetik dizilimin sonundaki altı dil var. Yani bu o şey Bildiğimiz diller listesinde olup da öyle öğrettiğimiz diller listesinde olmayan arkadaşlar. Afrika'dan başlayabiliriz. Aslında ben Afrika'nın başlık kullandığım bir videoda Sırpça, Bulgarca, Belarusça, Ukraynaca, Faroece şeklinde hepsini söyledim galiba şu an itibariyle. Evet, yeni eklenen diller Slovak, Slovakya'nın dili, yani Bratislava'nın olduğu ülke, Viyana'ya yakın olan Bratislava'nın başkenti olduğu ülke Slovakya. Evet, Slovenya'ya benzediği için karışıyor. Diğeri de Latin. Evet, Esperanto bildiğimiz diller listesinde ama Esperanto gramer kitabı falan yükledim ama yani onu insanlara öğretmek zor olabilir biraz bu aşamada. Çünkü uygulaması zor yani, hani biriyle Esperanto konuşayım deseniz yani iki milyon tane konuşanı var güya ama yine de iki, ya uluslararası bir dil olduğu için iki milyon, hani İkinci Dünya Savaşı'nda dünyanın nüfusu o zaman da, evet o zaman olsaydı iki milyon belki yüksekti ama iki milyon ona böldük iki yüz bin, yüze, evet iki, iki milyonu iki yüze bölmemiz lazım tam olarak. on bin ülke başına ortalama on bin yapıyor. Yani tabi yine de çok küçümsenecek bir sayı değil. Evet. Neyse, evet arkadaşlar, on dokuz dil, otuz üç dil biliyorum, on dokuz dil öğretiyorum videosunun burada sonuna yaklaşıyoruz. Tekrar yineliyorum, on yedi dil videosundaki ek olarak Slovak, Slovakya'nın dili, bir de Latince var. Ya bu kadar çok online dijital kütüphane varken benim Latince kitaplarım bir yerlerde kaldı da onları geri alacağım, Ankara'da ama Antalya'da değil. Yani ama Latince kaynak bulmak zor değil. Zaten normalde benim yanımda olmayan kaynakların da kopyaları var kitapçıda falan, tamam mı? Latince her zaman kolay kaynak bulmak ama Esperanto'da olduğu gibi pratikte kullanmak zor biraz. İyi günler. Have a nice day. Bye.